Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün Brawl Stars'ta yeni açacağım hesapla hızlıca kupa kasmaya çalışacağım. Bir ayda 5000 kupa olmaya çalışacağız. Eğer olamazsak cezalı challenge'lar gelecek. Mesela mega kutu açmaya çalışacağız. Ve yorumlarda görmek istediğiniz içerikleri ve videolardan haber olmamak için like atıp beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Başlayalım şimdi. Tekli hesaplaşmaya Shelly'yle oynuyoruz. Evet, bu kolay olduğu için çok düşük el olduğu için çok kolay olacak. Şimdi başlayalım. Hemen şu kutuyu almamız lazım. Öne geçmek için. Kimsenin burada olmadığından emin olmamız lazım. Çünkü pusan çok oluyor buralarda. Siz de bunları yaparak çok hızlı kupalar kasabilirsiniz. Şurada Edgar var. Ha, boom. Uf. Sıkıştırma, sıkıştırma, sıkıştırma. Kaç, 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 kaç. Araya asla kaynamayın arkadaşlar. Killeri çalmamız lazım. Mesela şuraya araya gir. Uuu. Çok kalabalık burası. Burada öleceğim. Hayır, bunu öldürürüm. Colt git buradan. O ikisi kapışsın. Biz bunların killerini alacağız. Şimdi izleyin Colt nasıl öleceğim. Aa. Aa, çok kötü oldu. Şimdi bir daha deneyelim. Hadi hadi hadi. Kazanmamız lazım arkadaşlar. Neyse ki burada çok fazla şey kaybetmiyoruz. Kupa kaybetmiyoruz. Eğer kupa kaybedecek olursak çok kötü. Şimdi hemen soldaki kutuyu almamız lazım. Serhat'ı git buradan. Alacağız, git. Bu arkadaş bilmiyor. Hemen Shelly öyle yakından alınmaz. Şimdi bekleyelim. Gel buraya Naim. Git bakalım. Burada bunu pusacağız. Şurada pusalım. Gel buraya. Oo, çok güzel dayak yedim. En iyi git. Evet, bu burada pusuyor. Şurada bu arkadaşlar. Bakın. Evet, tam gösterdiğimiz yerde. Yaklaş. Yaklaş. Aha. Evet, biz de pusmamız gerekiyor belli ki. Herkes pusarak oynuyor. Herkes birbirini öldürsün, ondan sonra biz de alacağız. Evet, 2 kupa olsun. Amacımız zaten 5000 kupaya ulaşmak. Çok kolay. Herkes kendi başına. Sadece bu modda kasmayın arkadaşlar. Her modda kasarsanız şansınız o kadar daha yükselir. Şimdi Edgar orada. Edgar'dan kaçalım. O karakter çok güçlü.
Aa, burası doldur. Kimse gözükmüyor çünkü. O bul var. Bul tek atar yakından. Al kaç, al kaç, al kaç. Çok güzel. Şurada birisi var. Aa. Bul nerede? Evet. Evet, çok güzel oldu. Burada bekleyeceğiz. Ha, gördü bizi. Çeki git. Oo, evet. İşte bu kadar. Şimdi burada pusmamız lazım. Canımız çünkü çok az. Ölme, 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 ölme. Şuradan kaçalım bir. Yukarıda belki almadıkları kutular olabilir. Bazen gözden kaçıyor. Hadi. Yakalama. Evet, kimse yok burada. Çok güzel. Kesin şuraya pusmuş olabilirler. Evet, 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 evet. Aa, ultisi varmış. Çok kötü oldu. Dördüncü olduk ya. Bir birinci olamadık. Olsun, görevler yapıyoruz. Jetonlardan karakter çıkarsa var ya, harika olur. Birazdan şimdi Battle Pass'i açacağız. Brawl Pass'i. Ortaya giden yaşadı arkadaşlar.
Let's go get him.
Ama ortada büyük savaş dönecek. Yani insanlar dalarken biz arkadan vurmamız lazım, yoksa hayatta kazanamayız. Birazcık yavaş girelim. Orada hemen savaşmak hemen istemiyoruz. Mesela şu Shelly'yi öldürebilir miyiz? Ona bakalım. Gel buradan. Evet, öldü. Hemen buraya gizlenmemiz lazım. Şuradan gireceğiz. Sessiz sessiz sessiz. İlerliyoruz. Şimdilik boş. Buradaki kutuları almışlar. Umarım bize de kalır. Aa, şurada bir tane kutuya vurmuşlar. Kesin burada birisi var. 5. Oo, git. Buradan. Hayır. Oo, aslında alabilirdik ya. Hızlı basamadım. İki tane bul. Çok OP. Neyse, karakter değiştirelim bakalım. Şeyden dolayı mı? Bakalım. Bir de dün dükkandan Jack'i çıkarmaya çalıştım ve Jack'i çıktı.
Let's go get him. That's what you get.
Eğer istek gelirse nasıl çıkardığını gösteririm. Çok kolay arkadaşlar. Sadece bazı taktikleri var. Şimdi izleyin, Jack ile ne yapacağız?
Let's go kick some.
Gelin bakalım. Bu sefer de biz pusalım. Şimdi Jackie'yi aldık. Şu iki kutuyu da alırsak 3. 3 enerjimiz olacak ve 3 enerjiyle herkesi kolay bir şekilde yeneceğiz. Evet işte böyle. Poco git. Gel hatta. Nereye gidiyorsun? Kimse Berquee'den kaçamaz. Git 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 git. Evet. Şimdi onlar gelsin. Şimdi onlar düşünsün arkadaşlar. Benim Jack'im daha güçlü. Gel bakalım. Edgar kaçma. Evet. Hadi. Yaklaşın. Aa, bunlar ikisi de dostluk kurdular orada. Sen bir geber. Aradan bir çık bakalım. Aa, sektirme artık yeter. Evet. Hesaplaşmadayız. Ultimiz var. Çok güzel. Geber, geber, geber. İşte bu kadar. Demek ki Shelly biraz güçsüz. Jackie'yi açınca her türlü kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç efor gerektirmiyor. Şimdi gelecek olursak diğer kısma. Sadece bu modda oynamamanız lazım. Mesela modda değiştirin. Hemen şunları açalım. Paralacıklar gelsin. Gel bakayım. Gönder, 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 gönder. Mesela ne oynayalım? Elmas kapmaca. Elmas kapmaca eğlenceli. Açalım. Bizim takım kazanması lazım. Elmas kapmacada özellikle hiç pusmamamız lazım. Alıp geri geri gidip taktiksel oynamamız lazım. Yoksa kaybederiz. Evet. Başla. GG Prof. Bu bizim lan. Oo, kaç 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 kaç. Barley var. Barley mi ben mi yanlış gördüm? Aa, Jackie de var. Çok dikkatli olmalıyız. Gel buraya Jackie. Nereye kaçıyorsun? Evet, iki elması aldık. Çok güzel. Ha, Shelly. Shelly bir tık güçsüz gibi. Shelly gel buraya. Ver onu bir elması bana. Aferin oğlum. Hadi sen uzaktan sıkmaya devam et. Bizi vuruyorsun şu an, öldük. Gel buraya. Toplayın gençler. Kaç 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 kaç. Harikasın, harikasın. Lan gizlenmiş. Sıra bizde.
Onu siz de alın. Çok güzel. Canımızın dolmasını beklememiz lazım yoksa tüm elmasları kaybederiz arkadaşlar. Evet. Şimdi geriye gelmeye başlamamız lazım. Saklamamız lazım. Evet, 11 elmasımız var. Yaklaş Jackie. Evet. Böyle yaklaşmaya devam edersin. Çok güzel. Ez. Haha. Şimdi bundan bir tur daha atalım, bırakalım. Snow Hotel'deyiz yine.
Time to go to work.
Bu sefer yine gitmemiz lazım. Gizli gizli. İlk başta alıp geri çekileceğiz. Ölmemek istiyoruz çünkü ilk başta. Canımız fullensin. Şimdi alacağız. Elmasları toplayalım. Onlar boşu boşuna kavga etsinler. Sen bir gel bakayım. Aa, kaçmış. Demek ki burada pusuyor. Gel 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 gel. Uuu arkadaşlar çok fena pusuya yatırıldık. Kaç. Uf, az kalsın ölüyordum. Evet, bizim takım yine önde. Karşı takımı hiç aldırmıyoruz. Çok güzel ya, süpersiniz. Aa, burada pusmamız lazım. Şimdi biz de gelin bakalım. Siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz lan? Evet. Geber. Kaldı iki arkadaşlar. Ölme. Süpersin. Evet. Burada ölebiliriz ama değer. Kaçın kaçın kaçın. Evet, şu anda kazandık. Geriye şimdi geri sayımı beklememiz lazım. Adamlara moral bozukluğu olsun. Azıcık emoji spamlayalım. Evet. Bakın şu an kazanıyorsunuz bak.
I got plenty more.
Hehe, çok kolaydı. İşte bu kadar. Nasıl yıldız oyuncu olamadık ya?
This is one wicked ripper.
O Shelly'de rütbe 8 ulaştı. Harika oldu. Şimdi kalan kutularımızı açalım bakalım ne çıkacak. Hemen. Gel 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 gel. Ne vermiş? Deneyelim. O 10 elmas harika. Açalım abi. Altın. Jackie. Colt. Aa, Edgar. Harika. Altın. Shelly. Rosa. Çok iyi değil. Ama olsun. Bu da iyi bir şey. Dükkanda ne var? Bakalım.
Ücretsiz ne veriyorsun? Sadece bu mu? Hayır. Arkadaşlar yeni challenge'lar gelince mesela buradan bu tekliflere bakacağız. Mega kutu açma cezalı challenge'larımız olacak. 60 olsun, bir tane mega kutu açacağız. Bu challenge'lardan mesela açacağız. 950 paraya kaç tane mega kutu alabiliyoruz? Bayağı alabiliyoruz. Onları açıp size karakter çıkartma taktiklerini göstereceğim. Ve yorumlardan seçeceğim, sizin seçtiğiniz challenge'ları yaparak daha fazla aksiyona gireceğiz. Videolardan devamını gelmesini istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler ve bay bay.